Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Merhaba, ben Nergis ve birkaç yıldır vicdan azabıyla yaşamama neden olan bir olayı paylaşmak istiyorum. Belki de yapabileceğim tek şey buydu ama belki de önümü göremediğim daha iyi yollar vardı. Tepsiyle çayı kayınvalidem ve kocam Emir'in önüne koyarken gülümsedim. Geri çekildim ve bana gülümseyen kayınvalidemin yüzüne baktım. Güzel ve genç bir kadındı. Neredeyse benimle aynı yaşta ama hiç öyle görünmüyordu. Çay bardağını alırken konuştu. Teşekkürler güzel gelinim, zahmet ettin. Gülümsedim ve kısaca güldüm. Ne demek? Görevim. Çayını içerken gençliğinden bahsetmeye başladı. Çok anısı vardı ve bazen o kadar çok anlatırdı ki zamanın nasıl geçtiğini unuturdu ya da çenesi yorulurdu. Çayını içerken birden ciddi bir yüz ifadesiyle konuştu. Birkaç gün önce Emir'in babasının altın yüzüğü kayboldu. Evdeydi, alt kattaki kasadaydı ama şimdi yok. Evde bizden başka kimse yoktu. Son cümlesiyle bana yan gözle baktı. Neden öyle baktığını anlamıyordum ama üzülmüştüm. Bir an için bana ima ettiğini düşündüm. Emir pek aldırış etmedi ve çayını bitirdikten sonra annesine baktı. Kesin oradadır. Sadece senin kasanın anahtarı var. Kayınvalidem bana bakarak konuştu. Evet ama anahtarı her zaman boynumda taşımıyorum. Gerçekten alınmaya başladım. Yoksa benim aldığımı mı düşündü? Çay boğazımda düğümlendi. Ne içtiğimi bile anlamadım. Bakışları altında gerçekten utandım ve dedim ki, eğer evde bizden başka kimse yoksa kesin kasadadır, bakmamışsınızdır. Bilmediğini belirten kaşlarını kaldırdı ve odamıza doğru yöneldi. Vallahi bilmiyorum. O kadar yorgunum ki kendi evimin alt katına bile gidemiyorum. Ona üzüldüm. Sabahtan beri kimlik ve numara işleriyle uğraşıyordu. Birkaç gündür işi çözülmüyordu. Bugün Allah'ın izniyle işini hallettiler. Kalktım ve arkasından yürüdüm. Aşağı gitmeyin. Burada benim ve Emir'in odasında kalın. Biraz uyuyun. Ne zaman isterseniz gidersiniz. Kayınvalidem tam da bunu bekliyordu. Çünkü hızlıca yönünü değiştirdi ve bana doğru geldi. İyi bir teklif. Üst kat canımı sıkıyor. Kocam da yok ki görüşüne heyecanlanayım. Emir'in babası öldüğünden beri kimse yanımda değildi. Sadece Emir ki o da sabahtan akşama kadar işte. Tek arkadaşım sen oldun. Sen de zorla yukarı geliyorsun. Sana da hak veriyorum. Yaşlandım artık. Yaşım sana uygun değil. Sadece canını sıkıyorum.
Sözlerine şaşırdım. İlk defa kendini bu kadar küçük düşürüyordu. Genelde hep ne kadar genç kaldığından ve diğer şeylerden bahsederdi. Ama şimdi kayınvalidem bir şey söylemek için fırsat kolluyordu. Emir'in onayı ve şakalarıyla annesi yavaş yavaş odaya gitti ve kapıyı kapattı. Bugün gerçekten tuhaftı. Emir televizyonun önünde oturuyordu ve her zamanki gibi futbol izliyordu. Ben de yapacak bir işim olmadığı için Emir'in yanına oturdum ve anlamadığım oyuna bakıyordum. Bazen Emir zıplıyor, mutlu oluyor ya da zıplıyor ve küfür ediyordu. Emir'in ses çıkarması yüzünden kayınvalidemin uyanmasından endişeleniyordum ve her seferinde Emir'in kolunu tutup onu oturtuyor ve daha sessiz olmasını söylüyordum. Sakinleşiyordu ama bir süre sonra yeniden başlıyordu. Artık bir şey demiyordum ama kayınvalidem bu yüzden uyanırsa çok kötü olurdu. Zavallı sabahtan beri işlerle uğraşıyordu ve hepsinin ötesinde bana çok saygı gösteriyor ve bana öyle bakıyordu ki ona rahatsızlık vermeme izin veremezdim. Bu yüzden her ne şekilde olursa olsun ona bakmaya çalışıyordum. Mesela şimdi Emir'i susturup uyutmak gibi. Emir bir sonraki bağırışında televizyonu kapattım. Televizyon kapanınca birden sustu ve bana baktı. Ne yapıyorsun Nergis? Kumandayı elinden aldım ve kapıya işaret ettim. Annenin uyuduğunu anlamıyor musun? Sürekli bağırıyorsun. Ben de kapatmak zorunda kalıyorum. Kumandayı elimden çekip televizyonu tekrar açtı. Annem biliyor. Sen yokken annem uyurken rahatça izleyip bağırıyordum. O da uyandığında gülüyordu, kızmıyordu. Tekrar kumandayı aldım ve kapattım. Ne alakası var? O zamanlar annenin uyuduğunu anlamayacak kadar düşüncesizdin. Şimdi sana düşünceli olmanı ve sessiz olmanı söylüyorum. Gülüyordu ama sinirlendi. O an kapı açıldı ve kayınvalidem dışarı çıktı. Yüzünde kötü bir ifade vardı. Emir'in sesleri yüzünden olduğunu düşündüm. Dedim ki, özür dilerim anne, Emir o kadar bağırdı ki uyandınız. Başını biraz ovaladı. Kayınvalidem pek dikkat etmiyordu. Ta ki elini olumsuzluk belirtmek için sallayana kadar ve dedi ki, oğlum yüzünden değil, rahat olsun. Konuşmalarınızı duydum. Esir almadın ki. Emir benim evimdeyken de rahat ederdi. Rahatlığını elinden alamazsın. Buna hakkın yok.
Sözleriyle çok üzüldüm. Benim konuşmalarım Emir ile şakaydı ve sık sık bu şekilde şakalaşır ya da tartışırdık ve hiçbiri ciddi değildi. Kayınvalidem de bu tür tartışmaları çok görmüştü ve genelde ya bana katılırdı ya da sadece gülerdi. Hiçbir şey demedim. Emir'in de benim gibi şaşırmış yüzüne baktım. Benim bakışımla Emir de kısa bir bakış attı ve hiçbir şey demedi. Televizyona bakıyordum ki kayınvalidem yüzüğü gösterdi ve dedi ki, buldum. Sevindim. Aa, hayırlı olsun. Demiştim ki kendiniz de arayın dedim. Biraz kaşlarını çatarak bana baktı ve yüzüğü parmağına takarken konuştu. Yastığının altında buldum. Vücudum buz kesti. İnanamıyordum. Sözlerini anlamıyordum. Kasasının tam olarak nerede olduğunu bile bilmiyordum. Bırakın ona dokunmayı. Hiçbir şey demiyordum. Sadece gözlerine bakıyordum ve devam etti. Bu kadar kötü kalpli olduğunu düşünmemiştim. Sana yer verdim, aramıza katıldın. Yalnız bir kızdın, yaşlı annenle gördüm, acıdım, saf bir çocuk olduğunu düşündüm. Eğer hırsız olduğunu bilseydim asla oğlumun hayatına girmene izin vermezdim. Her kelimesi boğazımda bir hançerdi. Ağlamak üzereydim. Korkudan ne diyeceğimi bilemiyordum. Gerçekten de benim işim değildi ve onun planı olduğunu hissediyordum. Ama neden böyle bir şey yapardı? Dedim ki, ben, ben yapmadım. Yemin ederim kasanın yerini bile bilmiyorum ki. Emir'e baktım, annesine üzgün bir şekilde bakıyordu. Yerimden kalktım, o da beni takip etti. Benden savunma yapmasını bekliyordum ama hiçbir şey demedi. Kayınvalidem çok kötü bakıyordu ve her söylediği cümle alay ve kin doluydu. Emir, senin için bulduğum eş için üzgünüm. Umarım bir daha hırsızlık yapmaz. Emir'e döndüm ve gözlerimdeki tüm çaresizliği toplayarak onun sözlerini ciddiye almaması için bakışlarımı diktim. Ama o dikkate almadı ve şöyle dedi: Özür dilerim anne. Onun adına senden özür dilerim. Böyle olacağını düşünmemiştim. Sinirle ona döndüm ve kolundan tuttum. Ne diyorsun Emir? Ben yapmadım. Neyden bahsettiğinizi bilmiyorum. Emir elini benimkinden çekti ve kolumu biraz sıktı. Bu da beni biraz geriye savurdu. Ne diyorsun Nergis? Bu evde bizden başka kimse yoktu. Annemin kasasının anahtarı hep boynunda. Sonra benden inanmanı mı bekliyorsun? Kendine dikkat et bundan sonra. En azından kendi işini gizlemek yerine özür dile. Kayınvalidem birden tartışmamızın ortasına girdi. Sakin olun, aranızda anlaşmazlık istemiyorum. Sonuçta bana zarar geldi, Emir'e değil. Emir, karına doğru düzgün davran.
Sözlerinden sonra sessizce evden çıktı. Bir gariplik vardı. O andan itibaren eve geldiğinden beri şüpheleniyordum. O evden çıkar çıkmaz Emir beni tekrar geri itti. Bu neydi Nergis? Sana yetmedi mi? İstediğin her şeyi verdim. Hiç hayır dedim mi? Neden annemin malına el attın? Onun yanında itibarımı zedeledin. Maalesef kendini kötü bir yerde gösterdin. O gün ne kadar uğraştıysam beni suçsuz olduğuma ikna edemedim. Sonunda tamam dedim. Ayıba saklanmaz. Ben kendimden emindim. Bu yüzden onların düşünceleri artık pek de önemli değildi. Eğer beni hırsız olarak görmek istiyorlarsa ve suçlamaya devam edeceklerse sorun değil. En azından ben açıklamamı yaptım. O olaydan birkaç gün sonra kayınvalidemin ve Emir'in tavırları değişti. Emir eve daha geç geliyor ve çoğu zaman hiç dikkat etmiyor. Sadece akşam yemeğini yiyip uyuyordu. Sabah tekrar gidiyordu. Onunla konuşmaya çalıştıkça daha da uzaklaştı ve açıkça bana hiç halim yok diyordu. Ben de artık ona pek yanaşmadım ve onun gibi sessiz kaldım. O olaydan sonra Emir yavaş yavaş bana olan hislerini kaybetti. Ben de zamanla ne yaparsam yapayım bir işe yaramadığını gördükçe Emir'le olan ilişkimdeki hevesimi kaybettim ve artık sıradan iki arkadaş bile değildik. Ne kadarı karı koca olmaktan bahsetmiyorum bile. Aylar geçtikçe her şey daha da kötüleşti. Bir gece kayınvalidem arkadaşlarını davet etmişti ve kadınlar günüydü. Tavırları çocuk gibi olmuştu ve her an beni her sebeple eleştirmeye hazırdı. O gece domates ve salatalıkla salatayı süslemeye çalışırken kayınvalidemin sesini duydum. "Vay be Nergis, çabuk ol, neden bu kadar yavaşsın, misafirler bekliyor." Bir şey demedim ve işime devam ettim. Beni eleştirmek alışkanlık haline gelmişti. İlk günlerde Emir'le birlikte bana geldiklerinde farklı bir tavır sergiliyordu. İlk günlerde Zeynep Hanım'dan daha iyi bir kayınvalide olamayacağını düşünüyordum. Hep benim yanımdaydı, beni evine davet ederdi ve hatta küçük şeyler yüzünden Emir'le tartışırdı. Evlenmemizin son günlerinde Emir, annesinin benim için endişelendiğini ve uzun saatler işte olduğunu, evde olmadığını söylemişti. Annesinin önerisi üzerine onların evinin üst katına taşındık ve sonra o uğursuz olay, hatta benim bile haberim olmayan o olay yaşandı. Salataları süsledikten sonra hepsini birer birer sofraya taşıyordum ve misafirlere gülümsüyordum.
Berbat bir geceydi. Çok kötüydü. Tüm misafirlik işleri bana kalmıştı ve kayınvalidemden sürekli kötü sözler işitiyordum. Ama Emir'in hatırına hiçbir şey demiyordum. Sonuçta annesiydi ve bir şey dersem aralarında anlaşmazlık çıkabilirdi ve her şeyin suçlusu ben olurdum ki o bileziğin benim yastığımın altına nasıl girdiğini bile bilmiyordum. Misafirler gittikten sonra şalımı çıkarıp üst kata kendi evime gitmek üzereydim ki kayınvalidemin sözüyle durdum. Nereye gidiyorsun Nergis? Bu gece hiçbir iş yapmadın. O kadar yavaştın ki misafirlere kendim koşturmak zorunda kaldım. Bari bulaşıkları yıka. Artık ona bir şey söylemek istiyordum. Sinirlerim bozulmuştu. Onun odasına doğru yürürken alaycı sözlerini duydum ve daha da sinirlendim. Herkesin gelini var. Bizim de var. Başkalarının gelinleri annelerine her işi yapar. Benim gelinim sadece oturup bakar. Hırsızlık da yapar. Artık dayanamıyordum. Kapıyı açıp dışarı çıktım ve arkamdan kapıyı sertçe kapattım. Kapının sertçe kapanmasıyla yukarıdan biraz alçı düştü. Ne olursa olsun artık bu kadar saygısızlığa tahammül edemem. Üst kata çıktım ve kıyafetlerimi ev kıyafetlerimle değiştirdim. Uyuyan Emir'in yüzüne baktım ve hafifçe gülümsedim. Ne kadar değişmişti. Bana karşı davranışları tamamen değişmişti. Bir an için eskisini özledim. Sabah uyandığımda her zamanki gibi Emir yoktu. Akşama kadar geri gelmezdi. Yine evde yalnızdım ve dün gece olanlar yüzünden gerçekten stresliydim. İlk defa onun sözünü dinlememiştim ve haklıydım. Saçlarımı ince bir lastikle topladım ki sonunda kapı sesi geldi. Yataktan kalktım ve gerçekten korkuyordum. Kayınvalidemin sözlerinden korkmuyordum. Kalan azıcık saygının da yok olmasından ve Emir'i de bu işe karıştırıp hayatımı mahvetmesinden korkuyordum. Keşke dün gece kalsaydım ve işlerini yapsaydım, ona fırsat vermeseydim. Kapıyı açtım ve kapının arkasında kollarını kavuşturmuş bir şekilde bana bakıyordu. Bulaşıklar dünden beri duruyor, sana yıkamanı söylemiştim. Gerçekten çocuklaşmıştı. Birkaç tabak yüzünden beni sorguya çekiyordu. Amacını anlamıyordum. Son zamanlarda benimle fazladan uğraşıyor ve sürekli eleştiriyordu. Üzüldüm ama yine de sakin kalmaya çalıştım ki hayatımda sorun çıkmasın. Gülümsedim ve yumuşakça konuştum. Çünkü dün gece çok yorgundum. Bugün yaparım. Bu cevabı beklemiyordu. Sessizce bana baktı. Sanki aramızda kavga çıkarmak için kasıtlı olarak uğraşıyordu. Neden böyle davrandığını bilmiyordum ama kesin bir nedeni olmalıydı. Arkasını dönüp aşağıya inerken konuştu. Geç kalma.
Başka çarem yoktu. İtaat etmek zorundaydım. Bir süredir böyleydi. Emir'i bu evden çıkmaya ikna edebilirsem her şey düzelecekti. Tabii ki başarabilirsem. Kapıyı kapattım ve dolabıma doğru gittim. Kıyafetlerimi değiştirdim ve sıcak hava nedeniyle kısa bir üst giydim. Şalımı aldım ve alt kata indim. Evde değildi, umurumda bile değildi. Daha iyiydi, yoktu. Mutfakta şalımı çıkardım ve bulaşıkları yıkamaya başladım. Bitirdiğimde bir bez aldım ve zemine oturup yere dökülen suları kurulamaya başladım. Çünkü zemin seramikti ve kayıp düşebilir. Kendi işime odaklanmıştım ki yine kayınvalidemin sesini duydum. Bu ne biçim giyinmek? Babanın evine gelmedin, istediğin gibi giyinemezsin. Biraz saygı göster, bir sınır koy. Evet, mahremsin ama giyimin bana olan saygını gösterir. Bunu anlamıyor musun? Bu kıyafeti onun önünde ilk kez giymiyordum. Ne olduğunu bilmiyordum ama kesinlikle önemli bir şeydi. Kalktım ve üst kata çıktım. Kıyafetimi değiştirdikten sonra geri döndüm, geri dön, Emir'e tekrar bir şey demeden odadan çıktım. İstediği gibi tüm evi süpürdüm ve odadayken koltukların altını da temizlemem gerektiğini düşündüm. Bir koltuğu kenara çektiğimde bir şey görüp şaşırdım. Bir erkek tişörtüydü. Tişörtü alıp açtım. Siyah renkteydi ve üzerinde İngilizce harfler vardı. Emir böyle şeyler asla giymezdi. Genelde Emir'in tarzı hep resmiydi. Böyle değildi. Ayrıca tanıdık bir kokusu vardı. Hemen yerine koydum ve koltukların altını süpürmekten vazgeçtim. Süpürgeyi kapattım ve salona geçtim ama kayınvalidem ortalarda yoktu. Ben de hemen kendi evime gittim ve kapıyı kapattım. Kayınvalidemi düşünüyordum. Yaklaşık iki saattir kendi evimdeydim ve sonra şalımın olmadığını hatırladım. Şalımı orada bırakmıştım. Orada kalırsa ya bana kızar ya da Emir'e söyleyip karın çok dağınık, buraya geldiğinde eşyalarını toplasın derdi. Bu düşüncelerle hızlıca evine doğru koştum. Merdivenleri ikişer ikişer çıktım. Gizlice kapı aralığından baktım ki rahatsız etmeyin isteyeyim. Gözlerim kocaman açıldı. Kayınvalidem mutfak tezgahının üstünde oturuyordu ve arkasını bana dönmüş çıplak bir adam vardı. O kadar şok oldum ki yerimden kımıldayamadım. Geçen sefer başıma gelenlerden sonra böyle bir şeyin tekrar başıma gelmemesi için bir kanıtım olmalıydı. Cep telefonumu cebimden çıkardım ve birkaç net fotoğraf çektim. Ardından hemen kendi evime koştum. Adamın arkasından görünüşüne bakılırsa çok gençti.
Birkaç gün geçti ve kayınvalidemden şüphelenmeye devam ettim. O kadar genç bir adamın kayınvalidemle birlikte olması imkansız gibiydi. Kalktım ve kayınvalidemin evine gittim. Kapıyı kapattım ve yine evde değildi. Temizlik bahanesiyle bir bez aldım ve tüm camları temizledim. Ne olup bittiğini anlamalıydım. Odaya girdim ve mutfak penceresini silerken kayınvalidemin sesini duydum. Ses salondan geliyordu. İlk başta yanında biri olduğunu sandım ama sonra telefonla konuştuğunu anladım. Olduğum yerde kaldım ve kulak kesildim. Ne diyorsun Beşir? Tamam yaşlıyım ama genç kaldım, kabul ediyorum. Yüksek sesle güldü. Biliyorum, yatakta genç hissediyorum. Bugün gelecek misin? Önce gel, sonra paranı vereceğim. Öyle parasız olmaz. Önce bana dokun, zevkini çıkar, sonra parasını veririm. Şaşkına döndüm. Yoksa bir sugar mommy mi? O kadar genç bir adamın kayınvalidemle birlikte olması pek olası değildi. Yeniden kulak kabarttım. Bugün gelecek misin? Yoksa tüm gece fiyat konusunda mı pazarlık yapacaksın? Hayır, bir hafta boyunca benimle tatile gel, sabah akşam birlikte olalım, sonra sana arabayı alacağım. Önce gel, sonra alırım. Gerçekten şaşkınlıktan yere yıkılacak gibiydim. Ağzım açık kalmış ve gözlerim büyümüştü ki kayınvalidem odaya girdi. Beni görünce çığlık attı ve telefonu hızla kapattı. Sen ne yapıyorsun burada? İzinsiz neden sürekli buraya geliyorsun? Gerçekten çok yüzsüzdü. Hiçbir şey demedim. Gözümden düşmüştü. Bir şey söylemediğimi görünce cesaretlendi ve devam etti. Bu akşam gelip Emir'e durumunu anlatacağım. Sadece boşanmak seni adam eder. Kendi köyüne dönmelisin. Bu kadar servet sana göre değil. Artık sinirden yanıyordum. Artık ondan korkmuyordum. Beni çok hırpalamıştı ve üstelik haksız yere Emir'in gözünde itibarımı zedelemişti. Aramızdaki hislerin kaybolmasına neden olmuştu. Ona doğru yürüdüm ve konuşmaya başladım. Biliyor musun Zeynep Hanım Hasni? Seninle bir anlaşma yapmaya çalışıyorum ama sen izin vermiyorsun. Hiçbir şey demedi. İlk kez gözlerinde korkuyu gördüm. Telefonumu çıkardım ve ona çektiğim fotoğrafları gösterdim. Bu tanıdık geldi mi? Emir bunu görse ne olur? Adı da Beşir, senin sugar'ın. Ona araba alacaksın ve bir hafta boyunca tatile çıkacaksın. Öyle mi? Fotoğrafları görünce rengi soldu. Telefonu almak istedi ama elimi çektim. Kesinlikle telefonu ele geçirseydi fotoğrafları silerdi.
Ağlayarak ve yalvararak konuştu. İçim rahatladı. Belki bana iyi davransaydı işine asla karışmazdım ama şimdi durum farklıydı. Yalvarışlarından sonra aniden bir şey söyledi. Tamam, ne istersen veririm ama lütfen Emir bunu bilmesin. Eğer öğrenirse ve bunu görürse beni terk eder. O çok hassas ve kıskanç. Bunu yapma. O gün her ay hesabıma büyük bir para yatırılacağı konusunda anlaştık ve ben de susacağım. Ondan sonra bana hiç karışmadı ve hatta tavırları çok daha iyi oldu. Beşir'i çok merak ediyordum ama her defasında onu yakaladığımda arkasını dönük görüyordum ve sadece bedenini görebiliyordum. Ben genelde evdeydim ve yapacak başka bir işim yoktu. Kayınvalidem akıl edemiyordu. En azından Beşir'i benim olmadığım bir yere götürmeliydi. Tabii ki haklıydı. Etrafı boş olan bir evden daha iyi neresi olabilirdi ki? Biraz vicdan azabı çekiyordum. Ona biraz çorba yapmaya karar verdim. Belki biraz da olsa benden nefret etmeyi bırakır. Çorbayı bir kaseye koydum ve aşağıya indim. Kapıyı açtım ama kimse yoktu. Muhtemelen yine bir randevudaydı. Çorbayı tezgaha koydum ve evin temizliğinden emin olmak için biraz dolaştım. Belki fazla çalışmak zorunda kalmazdı. Ayrıca canım sıkılıyordu. Yapacak hiçbir işim yoktu. Emir beni dışarı çıkarmıyordu. Hep evdeydim. Son zamanlarda annesinin huyunu kapmıştı. Bana sürekli emir veriyor ya da kötü konuşuyordu. Kısacası canımı çok yakıyordu ama bir şey diyemiyordum. Eğer desem beni o harabe eve geri gönderir ve komşuların lafları beni rahat bırakmazdı. Odaya doğru ilerledim ve yorganın altında birini gördüğümde onun olduğunu düşündüm. Uyuyordu. Ona acıdım. Eli yorganın dışındaydı. Eli biraz farklı görünüyordu. Sanki küçülmüştü. Ah, zayıflamış. Bu süre zarfında ona dikkat etmemiştim. Zayıflamıştı. Elini tuttum ve sıcak olduğunu hissettim. Ona daha çok acıdım. Kaseyi getirdim ve yanına oturdum. Elini tuttum ve hafifçe sıktım. Elindeki tüyler biraz çıkmıştı. Vicdan azabı çekiyordum. Yavaşça elini öptüm ve birden yorganı kaldırdı. Altında gördüğüm kişi karşısında çığlık atacak gibi oldum. Geri çekildim ve o da beni gördüğünde şok oldu. Beşir. Demek bahsettiği Beşir buymuş. Geri çekildim ve onu görünce boğazımda bir düğüm hissettim. Birkaç dakika sessizce birbirimize baktık. Sonra o kendine geldi ve konuşmaya başladı. Nergis, büyümüşsün. İnanamıyordum. Kayınvalidemin sugar'ı yıllar önceki erkek arkadaşım Beşir'di. O an ne yapacağımı bilemedim ama bir yandan onu görünce içimdeki eski hisler canlandı.
Beşir ile iyi bir ilişkimiz vardı ta ki kendisi başka biri için beni terk edene kadar. Ben evlenirken geri dönmüştü ama onu umursamıyordum. Mali durumu iyi değildi ama onu asla para için istememiştim. Bana doğru geldiğinde geri çek.
Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir örnek alırsınız. Ve bizi like ve abone ile ve komentlerinize bizim bizim sorunlarımızı anlatıp ve onları düzeltmek için yardım edersiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.